Artık olan oldu bize. Gel sen de bir gelme sen de. Gelemeyiz biz yüz yüze. Gel sen de bir gelme sen de. Hep kendini çektin naza. Yok bahara yahut yaza. Bıktın gayrı yaza yaza Gelsen de bir, gelmesen de. Bir candır bu, bir andır bu. Giden gelmez bir handır bu. Dağ taş değil, insandır bu. Gelsen de bir, gelmesen de. göreceğim bir boş kafes ceset kalmış çıkmış nefes nerede o can nerede o ses gelsen de bir gelmesen de nerede o can nerede o ses gelsen de bir gelmesen de